Herkese merhaba arkadaşlar. iPhone 15 Pro Max'i sizler için satın aldım ve kutu açılımı ön incelemesini bu videoda yapacağız. Ve ben yani şunu iddia etmek istiyorum. Türkiye'de vergisini ödeyerek sponsorsuz, desteksiz bir şekilde bu kutu açılımını gerçekleştiren ilk kanalız dersek yanlış olmaz. Çünkü çoğu YouTuber artık gitmiş yurt dışından vergisiz bir şekilde telefonu almış, hemen açmış, yüklemiş. Biz yerli malı, yurdun malı olmasa da bir ön inceleme videosu çekeceğim. Ben halihazırda 13 Pro Max kullanıyorum. Arkadaşım Jordi'de de 14 Pro Max var. Bu videonun dışında gelen detaylı inceleme videosunda da 13, 14 ve 15 Pro Max'leri kıyaslayacağız. Bakalım gerçekten nesiller değiştikçe arada çok büyük bir fark oluyor mu? Bunu da görmüş olacağız. Şimdi gelin 13 Pro Max'i açalım ve yakından birazcık detaysız da olsa inceleyelim. Arkadaşlar kutuyu masaya ilk koyduğumuz zaman zaten önceki nesillerin kutusuyla aynı. Üstte ve altta güvenlik bantları tutuyor. Güvenlik bantlarını çıkardığınız zaman iPhone'un direkt kendisiyle karşı karşıya geliyorsunuz. Bu arada iPhone'u elime ilk aldığımda çok farklı bir hissiyatı oluştu. Çünkü titanyum olması gerçekten diğer serilerden ayıran bir kısım olmuş. Arka cam kısmı da çok değişik geldi bana. Zaten bu internette çok dayanıksız demelerinin sebebi de bu olabilir galiba. Çünkü gerçekten farklı bir hissiyatı var. Sanki artık cam değil de çok yumuşak bir malzeme varmış gibi arkasında. Şarj kablosu da yenilendi. Biliyorsunuz artık örgü kablo var ve iki tarafı da Type-C. Bir de artık çok fazla okumadığınız kağıt çıkmıyor. Sadece garanti belgesi gibi bir kağıt, kullanım kılavuzu gibi. Bir de iğne çıkıyor. Bu sim iğnesiyle de sim kartınızı takabiliyorsunuz. Çünkü Türkiye'de eSIM çalışmıyor hala maalesef. Sadece yurt dışından gelen telefonlarda var. Ve telefonu ilk açtığınız zaman da hello diyerek bizleri karşılıyor. Arkadaşlar telefonu zaten açtık. Sizler için sokağa çıkıp ufak çekimler de yaptım. Bunları da göstereceğim. Ama şunu söylemem gerekiyor. Telefonun gerçekten arka malzemesi ve yan tarafların titanyum olması hafiflik katmış mı? Evet katmış. Özellikle 13'e göre çok hafif. Gerçekten elimle böyle tuttuğum zaman da bunu çok rahat hissedebiliyorum. Ama şöyle bir handikap var. Yan taraflar, ben siyah rengini aldım çünkü siyah seviyorum. İnanılmaz parmak izi tutuyor. Bunu kesinlikle kılıfsız kullanmamanız lazım. Çok kolay çizilebilirmiş gibi bir izlenim yarattı bende. Ve arka tarafın tasarımı önceki nesillere göre sanki böyle daha cam değilmiş gibi. Hani arkada koruyucu cam, işte arka cam değişimi fiyatları çıkartıyorlar. O yüzden söylüyorum. Kameralarının görünümünde de 14 ve 15 arasında çok bir fark yok gibime geldi. Sadece tek fark arkadaki şarj girişi gibi arkadaşlar. Geriye kalan her şeyin tasarımı aynı. Bir de titanyum olması ve yan taraftaki artık sessize alma tuşu yerine aktif bir buton geldi. Burası aksiyon butonu oldu. İstediğiniz görevi atayabiliyorsunuz. Bunu da detaylı incelemede göstereceğim. Ama titanyum yani güzel olmuş mu? Güzel. Karizmatik gözüküyor mu? Oldukça karizmatik. Ama yani 14 ve 15 arasında çok fark var mı tasarımda? Neredeyse hiç yok. Zaten bunu ilk tanıtıldığında da herkes söylemişti. Şimdi dışarıda şöyle bir şey dikkatimi çekti ama.
Yani ekran parlaklığı olarak 14'ten oldukça farklı. Çok daha parlak gözüküyor. Zaten siz şu an videoda da görüyorsunuz. Bence ekran parlaklığı çok iyi. Yoğun güneş altında bile inanılmaz sonuçlar verebiliyor. Bu benim gerçekten hoşuma gitti arkadaşlar. Ben bu yönünü beğendim. Telefonun güçlü bir yönü olmuş. Bir de fotoğraf konusunda artık mesela 14'lerde 10x'e kadar zoom yapabiliyordunuz. Fakat şu an 25x'e kadar zoom yapabiliyorsunuz. Ve bu telefonlarda 48 megapiksel fotoğraf çekme özelliği de geldi. 15 serisinde 14'ten farklı olarak. Artık bütün modellerde 15'te yukarıdaki ekranımızdaki çentik değişti ve bunun yerini artık dinamik ada aldı. Dynamic Island diyorlar. Yani siz ne olarak söylerseniz size kalmış. Telefonumuzun boyutu, ekran boyutu 6.7 inç. Ekran kasa oranı çok daha iyi diğer nesillere göre, onu söyleyebilirim. 256 GB benim elimdeki telefon. 8 GB RAM'i var. 4424 mAh bataryası var. Ya bu batarya ömrünü şimdi ilk gün size söyleyemem ama kullandıkça size nasıl dayandığı ile ilgili bir fikir vereceğim. Şu anda ilk kurulum gerçekleştiği için yoğun batarya tüketimi olabiliyor ama ilerleyen zamanlarda size bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Ekranımız 1290'a 2796 Full HD Plus OLED bir ekran. 460 ppi renk yoğunluğu, 120 Hz ekran yenileme hızı var. Ekran özelliklerimiz Dolby Vision HDR ekran arkadaşlar. Bir de bu ekran dinamik bir parlaklığa sahip. Yani şu demek oluyor. Mesela 120 Hz'in gerektiği yerlerde 120 Hz'i veriyor. Gerekmediği yerlerde normal 60 Hz'miş gibi kullanabiliyorsunuz. Bu da telefonun şarjının çok uzun dayanmasını sağlıyor. Zaten şimdi ekranlarla ilgili detaylı inceleme videosuyla bir karşılaştırma yapacağım ama ekranın diğer nesillerden farkı parlaklığı olmuş. Gerçekten çok daha parlak güneş altında arkadaşlar. Kameramız, ana kameramız 48 megapiksel. OIS özelliğimiz gelişmiş dediler. Bunu da denedim. Diyaframımız 1.78, odak uzaklığımız 24 mm, 2x optik zoom yapabiliyoruz. 4K 60 FPS video kaydedebiliyoruz. ProRes videolar geldi. ProRes video kaydı yapabiliyoruz. Bir de arkadaşlar ikinci kameramız 12 megapiksel 2.8 diyaframına sahip. Üçüncü kameramız da 12 megapiksel 2.2 diyaframına sahip. Şimdi ben bu araya çok kısa bir şekilde çektiğim fotoğraf ve videoları ekleyeceğim. Bir ön inceleme olarak çok kısa bir tadına bakalım. Derin incelemede daha detaylı bakacağız. Jordi merhaba.
Merhaba.
Şu an iPhone 15 Pro Max, 14 Pro Max ve 13 Pro Max'in ön kameraları ile ilgili bir video çalışması yapıyoruz seninle.
Aynen.
Şöyle saçımızı düzeltelim. Biraz yürüyelim kanki.
Benim saçım da yok da.
<laughs> Şimdi yürürken stabilizasyonu da görüyorsunuz. Jordi'nin elindeki telefon şöyle göstereyim. 14. Orkun'la fotoğrafı da var. <laughs> Benim elimdeki telefon da 15 Pro Max. Bir de 13 Pro Max'i araya ekleyeceğim.
Aynı yer ve aynı zamanda iPhone 15 Pro Max ile birlikteyiz. Şimdi Jordi yine geri geri yürüyecek. Ben onu takip edeceğim ve ardından hızlanıp stabilizasyonu deneyeceğiz. Jordi, hazır mısın?
Hazırız.
Kanki biraz geri hızlı gidelim. Ben Jordi'yi takip ediyorum. Tamam. <laughs> Hangisiyle çekilmek daha mutlu ediyor seni Jordi?
Oğlum hepsi aynı zaten ya. <laughs> Arkada aynı şey görüyorsun yani. Sen söylemen lazım yani.
Arkadan hiçbir değişim yok, önden de bir değişim yok kanki.
<laughs> Yani bitti.
<laughs> Arkadaşlar, ön inceleme videomuzla ilgili son söylemek istediklerimiz ise şu. Şimdi bu işlemci değişti. Yani ben 13 kullanıyordum ve 13'teki işlemci ile doğal olarak 15'teki işlemci farklı. Peki ben bu farkı hissettim mi? Şu an video editlemediğim için ve telefonu çok zorlamadığım için arada çok büyük bir hız farkı hissetmedim açıkçası. Sadece dinamik adanın verdiği ekranda bir animasyon farklılığı var. Bir de iOS 17 ile gelen farklı animasyonlar var. O beni daha özel hissettirdi. Aksiyon butonu bir tık farklı hissettirdi. Yani 13'ten 15'e geçtiğimdeki farklılıkları da açıkçası sonraki videolarda anlatmak istiyorum. Bu video kısa ve öz bir şekilde derin inceleme videosu olmasını istedim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani 15 Pro Max'e şu an 70 bin lira, 80 bin lira verip alır mısınız? Bunu gerçekten çok merak ediyorum çünkü fiyatı oldukça fazla. Bunları lütfen benimle yorumlarda paylaşın arkadaşlar. Benim şu an telefona dair en çok merak ettiğim konulardan birisi bu. Yani 15 Pro Max'in ön inceleme videosu bu kadar arkadaşlar. Ben de oldukça heyecanlıyım. Daha derin incelemelerde, detaylı incelemelerde sizlerle buluşmak üzere diyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım ön incelemeye dair kendi içimizdeki beklentilerimizi karşılamıştır arkadaşlar. Şarj kablosu ile ilgili de değinmek istediğim bir kısım var. Yani şarj kablomuz şu anda örgü. İki tarafı da Type-C. Ama burada bir eleştiri yapayım ön inceleme videosu olmasa da. Yani daha hızlı şarj olamaması Type-C'ye geçmemize rağmen bu beni üzdü. O zaman biz bunu niye yaptık yani? Bari hızlı şarj konusundaki desteğini de arttırsaydı Apple. Ama yapmadılar. Bu bende bir hayal kırıklığı uğrattı. Tabii telefon şu an şarj kablosu örgü olduğu için açıkçası örgü kablolar daha dayanıklı olacak diye düşünüyorum bir önceki nesillere göre. Çünkü hep böyle uçlardan kopuyordu ve şu an o uçtaki farklı böyle bir katman atlayarak giden kısım da değişmiş. Onu da size videoda göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar bu kadar ön inceleme videosu. Umarım işinize yarar ve derin incelemede beni yine takipte kalırsınız. Güzel bir şekilde derin incelemesini de yaparız.